Herkese merhaba, ben Deniz. Minecraft'ın yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Minecraft'ta gördüğünüz gibi tek blok skyblock serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Tek bloğumuzu kazmaya 1400. bloktan sonra. Şimdi en son şu tarafı çimenlendirmeye çalışıyorduk. Evimizi yapacağız. Tarlamızı böyle bir çitle çevirmişiz. Gayet güzel olmuş. Abi bunlara da önem vereceğiz. Tek bloğa da önem vereceğiz ve şu evin şeklini de yavaştan çıkaralım diyorum. Şunların hepsi yetişen bir şey yapalım ya. İkide bir toplamayalım. Evin şeklinde çıkarabiliriz dostlar. Şunları şöyle atalım. Şimdi birazcık tek blok kazarak başlayalım dilerseniz. Buna çit koy çit koy diyenler var arkadaşlar. Bilerek bu sezon koymuyorum. Biraz böyle yapacağım. Daha sonrasında yine koyarız. Ve geçen Monster Party oldu. Şuralar kırılmadı. Demek bunun düzeyinde olan yerler kırılıyormuş arkadaşlar. Bunun düzeyinin bir altında olduğu için kırılmadılar. Güzel bir haber bu. Hadi bakalım kazmaya devam edelim tek bloğumuzu. Bugün şu snow biyomundan gerçekten çıkmak istiyorum. Çünkü abi yani çok alakasız, çok fazla bakır veriyor, ham bakır ya. Normal bakır falan. Yani ne gerek var kardeşim bu kadar bakıra ya? <laughs> Normal serverda da toplamıyoruz zaten. Gıcık ediyor bizi. Çok fazla kar bloğu çıkıyor. Aslında bunlara kar şeyi yapabiliriz ya. Şuraya bir yere. Ama bunlara kayış da yok. Kayışımız olsa kayışla götüreceğim bir yerlere de. Kar biyomu yapıp kutup ayılarını falan oraya götürebiliriz ama işte kayışımız falan da yok. Bunları tekneye de bindiremiyoruz maalesef. İttire kaktıra da nereye kadar kardeşim? Bir kurt daha geldi. Kemik varsa bunu da evcilleştireceğim. Varmış abi. Kurdun fazlası zarar olmaz. Hatta sen sürüyü koru, gel buraya. Zaten saldırmıyor bu kendi sürümüze biliyorsunuz. Sen koru. Bu arada bu kalkanı şöyle yukarıya şuraya atmak istiyorum. Böyle basıyorum, sol elini alıyor. Güzel mi kötü bir şey mi bilemedim. <laughs> Yine bir adet iskelet. Bu arada 1500. bloğa kadar geldik neredeyse. Ve envanter mi doluyor? Dolmak üzere abi, hemen boşaltayım ben şunu bir. Bayağı da altın bloğu da çıktı arkadaşlar. Şu ham altın bloğu bakar mısınız? Bir sürü altınımız var. Şöyle direkt bayağı güzel. Şurada herhangi bir şey pişmiyor. Şimdi şunu 1500 yapıp şu eve başlasam mı acaba diye düşünüyorum. 1500'de bir şey spawn olabilir. Olmadı la. Biraz daha kazayım ya da dur ya. Buradan da bir yanda toprak falan da çıkıyor arkadaşlar. Şu yeşillik arazimiz için de kullanabiliriz. Bu arada bir blok suyu böyle uzunlamasına koyup işte tam ortaya koyarsak hatta 7 bir tane 15 blok bir alanda tarla yapabiliriz. Onu biliyorum. Muhtemelen yazmışsınızdır. Şu yüzden yapmıyorum arkadaşlar. Ben bölüm bölüm ayırmak istiyorum. Hepsini bir arada yaptıktan sonra geniş yapmışım, adar yapmışım. Şu an zaten çok fazla şeye ihtiyacımız yok ama ben bir ayırmak istiyorum tarlaları o yüzden. Bir adet sandık, yine kemik. Bir koyu meşe fidanı vardı, ikincisi geldi. Her an bir monster party, bir aha yine keçi. Abi artık yeter keçi. Gerçekten keçiler yeter kardeşim. Elimin altında oynayıp duruyorlar. Yine iskelet iki tane, hemen hallediyorum. Köpeklerimi aslında böyle şeyde hemen salsam mı acaba diye düşünüyorum da. Neyse dursunlar öyle. Bayağı bir ladin çıktı lan, şuna bak. 9 tane peş peşe falan çıktı. Peş peşe olmaya da bir tam emin değilim. Bir kutup ayısı daha, bunu göçe yollayalım. Ah lan, balık düştü. Yazık arkadaşlar, balık düştü. En son balık yemiş. Şöyle 1600'e kadar getirdim. Yine bir envanterimi boşaltıp şu çimenlerimize bakacağım arkadaşlar ne durumdalar. Tamamdır dostlar, tertemiz ettik envanterimizi.
Ya şu bence inek bayağı uzakta arkadaşlar. Biz bu ineği getirelim. O kadar patlayıp bir şey olursa da zaten ondan sonra altına avuç yeriz, ne bileyim. İnekleri falan şöyle biftek miftek yeriz. Şurada dursun ya. O kadar da değil ya. O kadar da değil ya. Şimdi şuradan birazcık toprak alalım. Yalnız bu toprakları boşa mı? Gerçi toplarız geri dedik değil mi? Şuradan 38 tane daha toprak alıp bir bakmak istiyorum şöyle nasıl oluyor. Oo, bayağı çimenleniyor. Güzel bir durum bu. Bunlar da yerinden çok kımıldamıyor altta çimen olmayınca, farkında mısınız arkadaşlar? Sabit gibi bekliyorlar. Güzel bir durum mu kötü bir durum mu bilemedim. Çimen iyice yayılmış. Şöyle şuradan başlayarak yine bunları da buraya koyayım. Aslında bizim bayağı bir çakılımız da vardı. Bir saniye abi. Çakılları başka bir şey için zaten kullanmıyoruz. Nether biyomu geldiğinde de Nether seviyesi. Nether'da da çakıl bulabiliyoruz bildiğiniz gibi. Şuradan bir iri taneli toprağa çevirip bu kadar mı? Aa, 1,5 tek falan çakıl var. Çok güzel abi. Şöyle yapayım. Tam oraya götürür çevir çevir şey yaparım abi. Biliyorsunuz çapaladıkça, hatta bence bu çapa kırılır. Ben yanıma yedek bir çapa yapayım. Toprağı bu şekilde şey yapabiliyoruz. İri taneli yapıp çapalayıp normal toprağa çevirebiliyoruz bildiğiniz gibi. Ya bunlar 5 sezondur yaptığımız şeyler. Bazı şeyler hani yapmasam da hani unuttuğumdan değil arkadaşlar. Yapmak istememişimdir. Şuraya bunları döşeyelim. Daha sonra çapalayıp toplayacağız. Toplamaya da gerek yok gerçi. Gerçi toplamamız lazım. Elimizde daha hala var ya. Gerçi bence toplamayalım abi bunları yerden. Neden derseniz şu elimizde kalan çakılları bir yandan toprak çıktıkça, iki tane tıklanınca da böyle oluyor. Bir yandan toprak çıktıkça yaparız. Çoğaltırız. Güzel olur. O zaman hem koy kır koy kır olayı olmaz. Mantıklı. Şimdilik böyle dursun zaten. Şu an çok fazla. Şunlar bozulacak zaten kendi kendine. Su olmadığı için. Benim çok uğraşmama gerek yok. Ya çakılları da her bir çakılı bir toprak olarak düşünebiliriz. Bundan bahsediyorum. Şurada dursunlar, gayet güzel. Hadi bakalım, tek bloğumuzu kazmaya devam. Ve keçi çıktı yine. Zıpladı oraya. Heh. Yaptığınız tek şey bu zaten. Bir adet sandık. Koyu meşe fidanı kaç tane oldu? Onun için de eğer bir yer yapmamıza gerek var mı? 4 tane olduysa 3 tane olmuş abi, şu anda yapamıyoruz. 5 tane nasıl kar bloğu? Ha, sandıktan çıktı. Yedek çapamı da arkadaşlar şuraya koyayım. Buradan alır kullanırız. Alet edevat gibi şeyler oraya koyuyorum. Bak keçiyi ellemeyeyim dedim. Yaptığı şeye bakar mısınız arkadaşlar? Zorla yani, anladın mı? Zorla. Ha, zıpla oraya. Çok farklı bir şey yaptın diğerlerinden. Dostlar kazma gitti. Gidelim yine demir kazma yapacağım. Şunları da atalım pişirelim. 15 tane nedir abi ya? Çok güzel ya. Demir kazmamı yaparım. Envanterimi boşaltırım, giderim uyurum abi. Çünkü tarlalarımız falan daha hızlı yetişsin istiyoruz. Bayağı bir de sandık da oldu, güzel. Şuradan geçebiliriz değil mi? Hop. Risk alıyoruz ama gereksiz. Günaydınlar dostlar. Keçiler yine zıplıyor hopluyor. Bak bunlar tarlaya girip bozacaklar ha. Terbiyesizler ya. Tek vuruşa da ölüyorlar. Çok garipler ya. Tamam arkadaşlar, tarlamızı güzelce bir şekilde toparladık. Kazmaya devam. Bak yine bir kutup ayısı. Çıkar çıkmaz gitti abi beni meşgul etmemek için. O yüzden ellemiyorum yani. Ve arkadaşlar tozlaşmış kar kovası mı? Tomurcuklanmış bloklarda tozlanmış kar kovası ne yapacağımızı bilmiyorum arkadaşlar açıkçası. Ya, tuzaklarda falan kullanılıyor diye biliyorum. Dur abi şunları bir şöyle çevir. Şunu kıralım da yeni seviyeye geçerken biz de o sırada envanterimizi boşaltalım. Nice kardeşim, bak ekstra şey de çıktı.
4 tane oldu arkadaşlar sonunda. Bunu ayrı yerde yapabiliriz. Ve yeni biyom Deep Slate Caves mi? Oo arkadaşlar Deep Slate'ler çıkacak ve bak ne diyor burada biliyor musunuz? Karanlık yerde monster diyor. Her yerde diyor. Karanlık yerler var diyor bak diyor. Bir iki tane kazalım da şöyle. Tamam. Ve ne çıkmış arkadaşlar onu gösterecektim size. Buz. Abi şu tozlaşmış kar kovasını nereye koysam? Şuraya koyayım. Buz çıkmış. Bu da ne demektir dostlar? Ekstra bir tane daha suyumuz olmuş demektir lo. Şöyle hemen bir yere koyalım, kıralım. Yalnız şöyle tam bloğ koymamız lazım değil mi? Geçen öyle bir sıkıntı yaşamıştık arkadaşlar. Dur nereye koysak lan bunu? Artık tarlamızı düzenleyebileceğiz arkadaşlar. Daha kalkan bir git Allah aşkına ya. Şuraya bir adet şey koydum. Koyup kırıyorum ve hop suyu da alıyorum. Arkadaşlar artık sınırsız suyumuz olacak kardeşim. Şimdi bu sınırsız suyumuzu da nereye yapalım? Git gel git gel de alacağız sonuçta. Burayı böyle koridor gibi yine götüreceğim. Sonra sağına soluna bahçeler, tarlalar yapacağım arkadaşlar. Hemen buraya tarla yapmayacağım. Tamam, bir yemek daha alalım. O yüzden şöyle güzel bir yere sınırsız su yapalım. Aslında şura güzel gibi duruyor ya şu alan. Yanıma birazcık blok alıp şuraya bir sınırsız su yapmak istiyorum. Şu aşağı koydum bloğu. Heh, şunu da kır. Şuraya bir kova su. Hemen getireceğim. Bir kova suyu hemen getireceğim. Kızma, kızma. Tarla. Bozmayacağım seni. Şöyle yapıyorum. Tamam artık sana şu suyu koyayım. Tamam mis gibi. Arkadaşlar bence burayla ilgilenelim. Şunu al. Bir dursun bir iki dakika. Ya dur envanterimde olabilir. Çok da mühim bir şey değil. Bu arada hala bak geçen sezon sinir olduğumuz şey yine yaşanıyor. Hala bize taş vermiyor. Her şeyi tahtadan yapmamıza sebep oluyor. Şimdi arkadaşlar suyu aldık zaten. Burayı abi komple boz. Komple boz ve bunu toprakların altında bir şey var mı? Yokmuş abi. Şuradan bir yerden inip altını bir yarım blok döşeyip toprakları da komple kıracağım çünkü. Tek blok sudan iniyorum ve şuraları kapatıyorum arkadaşlar. Direkt sudan yapabilir miyim bunu bilmiyorum. Şöyle biraz indireyim de aşağı bir yere, düzgün bir yere ineyim öyle yapayım bari. Tamam arkadaşlar altını şu şekilde yarım blokla full döşedim. Şunları kıralım şimdi. Yukarı çıkalım. Şuradan yukarı çıkıyoruz. Şuraya da koyuyoruz. Suyu da kapatıyoruz abi. Komple burayı kırıyoruz. Topraklarıyla birlikte direkt. Şunlar zaten direkt mahsulünü verir şöyle kırarsak da. Hepsini ayrı yer yapacağım. Şunlara dahil. Küreğim kırıldı. Bir çılgınlık yapıp küreği de demirden yapıyorum. Hadi bakalım. Tamamdır. Komple temizledik arkadaşlar. Buranın şöyle genişliği 7 idi sanırım. Yanlış hatırlamıyorsam. Yani şu kenarları aslında kırabilirim. Şuraya yarım blok seviyesinde kalıyor ama. Yo tam blok seviyesi. Tamam tam istediğimiz bu işte. Allah'tan bunu koymuşuz böyle aşağı doğru. Tamam abi şu kenarlarını temizle sadece meşeleri. Zaten de ladin'den yapacağım bu koridoru. Şöyle bazı şeyler biraz da bizim istediğimiz gibi gitsin, öyle değil mi arkadaşlar ya? Ve şimdilik benim bu projem bitene kadar da şurayı şey yapmayacağım. Dur şuraya da biraz bir iki blok koyalım da bu tarafa geçemesinler abi. Şöyle orayı bir bloklayayım. Şu çit olayını da kırmayacağım. Bu çitler duracak. Buradan spawn olan yaratıklar falan gidip oraya harbi bozsun istemiyorum belli bir süre yine. Şöyle dedik. Şurayı aslında biraz genişletebilirmişiz de şurayı da kır. Ya burayı daha sonra ayrı bir şey yaparız. O ayrı. O başka bir durum. Burası harbi genişlik kaç oldu? 9 olmuş. Tamam abi 9 olsun koridor daha iyi.
Öncelikle arkadaşlar şuradaki şeye ya da dur normal şuraya boşalt. Buradan ben alırım tohumunu şunu bunu. Ayarlarız yani, sıkıntı yok. Yanıma şöyle biraz yarım blok aldım, 13. Tabii ki yetmeyecek. Şuraya atalım. Suyu da şuraya koyayım bir saniye, alacağım buradan. Bayağı bir ladin toplayacağım. Bu balta yetmez. Bence ladinlerin hepsi toplayayım, illaki lazım oluyor. Şurada zaten şey pişmiş. Hatta şöyle sen iki tane balta yap. Fazla fazla kırılınca hemen diğerini kullanırız. Demirimiz sıkıntı yok peş peşe kazdığımız için. Oraya da şimdilik bir iki tane meşale koyalım da arkadaşlar yaratık spawn olmasın. Yarım blok seviyesinde yaptığımız zaman da her şey böyle sıkıntı oluyor. O yüzden tam blok seviyesinde yapmak istedim. Ya bu taraf sağına ve soluna şeyler yaparız. Belki koridorun sonuna veya devamına bir yere de mob farmını da yaparız arkadaşlar. Bak burası da full çimenleniyor, çok güzel. Gece mi oluyor abi? Gece oluyor sanırım. Tam gece olsa da sabah mı çalışmaya başladık? Ya da bizim için fark etmiyor kardeşim. Her yer zaten aydınlık, öyle değil mi? Şuradan şunu yiyeyim de bir yemek daha alayım yanıma. Artık şunlar da bir şura çimeni bitirse de bunları da oraya bir yerleştirip inekleri falan bir çoğaltsak. Kaç tane var ladin burada? 1, 2, 3, 4, 5 tane. Biraz uzun sürecek. Hatta bu baltalar bile yetmeyebilir, emin değilim. Ama hiç problem değil. Ben çalışırım. Çayım mayım var, rahatım. Hadi bakalım arkadaşlar, şuradaki ladinleri komple bir toplayalım. Ve son odunu da kırdım. Arkadaşlar bayağı bir uzun sürdü ama değdi. Şöyle göstereyim. Sürekli de fidanlarını topladım bu arada. Boşa dökülmesine de izin vermedim. Fazlasıyla fidanımız oldu. Şöyle şunları hemen bir yerleştirelim. Daha sonuncudan da çıkacak fidan da onları beklemeye gerek var mı? Onu emin değilim çünkü 27 tane 28 tane fidanı ne yapacağız biz zaten? Ekstra fidanı. Şimdi bir makas alacağım. Oranın yolunu da düzenleyeceğim de gerçi sonra yaparız onu. Öncelikle şu yolu bir yapalım. Fazlasıyla abi bakar mısınız arkadaşlar? Kaç stek çıkmış abi? 3, 6, 6,5 stack'e yakın. Hepsini çevirmeyeceğim tabii. Şöyle çevireceğim. Bittikçe diğerlerini de çevireceğim. Gerekli olursa tabii. Hatta sen bir yarım stek daha çevir şöyle. Şunu da şimdi şuraya atalım. Bir uyuyalım da dur, sabah başlayalım oradaki işe de. Odunları güzelce topla. Gerçi sabah oluyormuş ya kendi kendine. <laughs> Biz hiç şey yapmadan. Şuradan şimdi arkadaşlar şu koridoru öncelikle şu ortasından bayağı bir götüreyim. Karar verelim. Yeterli mi daha götürelim mi ya? Bence şu kadar yeter arkadaşlar uzunluğu. Tarlalara da şuradan falan başlar. Ya merkezi büyük bir hub gibi bir şey yaparsak engellemesin diye yapıyorum aslında bunu. Yoksa çok uzağa götürmeye de gerek yok. Bu yanlardan yolu bir dolduralım hemen. Dostlar bitirdik burayı. Şimdi şöyle bir şey düşünüyorum. Tarlayı şimdi şurası ağırlıklı yapalım. Daha sonra buraya da aynısından hani çoğaltmak için aynısını yaparız o tarafa. Ve dur, yağmur başladı. Yıldırım çakacak muhtemelen. Çünkü gündüz şu anda. Fırtınalı bir yağmur. Uyumaya doğru gideyim ben de. Abi valla şey mi yapsak acaba ya? Bir tane yıldırım savar mı yapsak? Şu tepeye falan koysak. Çünkü böyle olmaz kardeşim. Yıldırımlı bir havada değil. Neyse yağmur yağıyor olsun abi. Yağmur da güzeldir Minecraft. Yapacak bir şey yok. Ne diyordum? Arkadaşlar direkt düz ayak yapacağım. Ve yani bizim normal tarla şeyi var ya arkadaşlar. 4'e 4 ortada bir tane su yani 9'a 9'luk. Ondan yapacağım. Böyle şu tek blok zemin üzerine yapacağım. Daha sonra belki bu bulunduğumuz platformun üstüne böyle atıyorum taş maş bir şey, yol gibi bir şey döşeriz veya çimen. Çimen zor da o yüzden o şekilde yapacağım. Ve biraz ara verip yapacağımı söylemiştim sizlere.
Şu kadarlı bir ara yeter diye düşünüyorum. Şöyle hatta şu kadar abi, abartmıyorum, bu kadar. Şöyle 1, 2, şöyle arkadaşlar. Şöyle şöyle küçük küçük tarlalar ve sıfır yapacağım giriş. Hani koridor gidip oradan mesela şu birazcık gidip tarlaya çıkmayacak. Böyle direkt yapışık olsun. Güzel fikirlerim var çünkü. Burayı dolduralım hemen. Belki aralarında en baba bir blok boşluk bırakırız. Tamam, bunun hemen ortasını bulalım. Ortası da şurası. Burayı kıracağız arkadaşlar. Buraya su koyacağız. Suyu da aşağı akıtmayız. Güzel bir şekilde yaparız. Böyle yani. Gayet tatlı. Hemen bunun yanına bir blok boşluğuna yine bunun aynısından yapayım. Böyle bir buğday. Şu karşıya karpuz kabak yapalım o zaman. Karşıyı boş bırakmayalım da. Buğday, havuç. Şu anda zaten ikisi var. Patates için bir yer ayarlarız. Öyle 3 tane yer ayarlayayım buraya o zaman. Ve şöyle oldu arkadaşlar. Şurayı da durup birleştirelim. Patates, havuç ve buğday yerimiz hazır. Şimdi bu yarım bloklarla da tam bunun karşısına şeyler için yer yapalım. Dur buraları aydınlatmamız da gerekiyor. Bence bir an önce şuranın suyunu falan filan koyalım ki. Bir de sınırsız suyu bu tarafa taşımak istiyorum. İki kova, bir kova vardı, bir kova daha yapalım. O tarafta da bir sınırsız suyumuz olsun çünkü arkadaşlar. Hemen hızlı hızlı. Yanımda yarım blok da var. Hemen su koyup yarım blok koyup meşale koyacağım. Hemen şuraya bir sınırsız su yapalım arkadaşlar. Abi her yer yarım blok olduğu için biraz zahmetli oldu ama olsun. Yaptık sonunda. Tamam. Üçünü de sınırsız su yaptım arkadaşlar. Şu sınırsız suyu buradan kaldırmayacağım bu arada. Bunları ne dedik? Üstüne dedik birer yarım blok. Ama yarım blok. Şöyle yapacağız. Şöyle yapıp meşale koyacağız. Bir saniye şöyle kır. Hop gördüğünüz gibi duruyor abi. Bir sıkıntı olmuyor. Meşalemi de ver. Tam suyun olduğu yerde belli olsun hem. Gerçi bir şey söyleyeyim mi? Suyu buraya değil bir yukarı koyacaktık lan. Ben bu kadar zaman boşa uğraştım biliyor musunuz? Çok ciddi söylüyorum, boşa uğraştım arkadaşlar. Zaten bir yukarı koyacağız. Allah, 2 saattir bundan uğraşıyorum lan. <laughs> Şunları al buradan abi. Şu altı da düzle. O kadar sıkıntılıydı ki bir de. Ya ne demek istiyorum biliyor musunuz? Burayı kapat. Şöyle 2 2. Suyu buraya koyacağız. Buralara toprak gelecek zaten. Ayda. Ve burada tamam. Süper. Şimdi şunu demek istiyordum. Şuraya bir yarım blok koyacağız. Pardon, içine yarım blok koyacağız. Şöyle. Üstüne meşale koyacağız. Aslında yapmaya çalıştığımız buydu. Zaten gece oldu abi. Birazdan fırtına falan da çıkar herhalde. Bir gidelim uyuyalım. Sabah da topraklar alıp gelelim. Günaydınlar dostlar. Kurtlar bir silkinin bakalım. Oh! Mis gibi oldunuz vallahi. Gelmişken de bir yemek yiyelim şöyle. Abi bu kalkan nerede de tutuyor sürekli elinde? Abi bu her yer ne olmuş böyle ya? Şundan şunları da alalım. İkisini birleştirelim abi. İri taneliğe çevirelim. Heh, bunları kullanalım. Yetmezse şu şeyden alırız bizim. Gerçek toprak yerimizden. De biraz makasla toplayıp çevresinde dolduracağız bunların ama öncesinde şu topraklarını döşeyelim. Şimdi doğru değil mi? Bir sıkıntı yok. Şuralara da toprak koyacağız. Şöyle bunlar çapalayacağım birazdan. Şu tahtalara da kırıp toprak koyacağız. İkisine de full toprak yapacağız şuraya kadar. Şurada dahil şöyle. Arkadaşlar topraklar bu ikisini anca yetti ya.
Bırak patates için hazırlamayı, karpuz kabağı kalmadı. Yani şuradan topraklardan sökeceğiz, yapacak bir şey yok. Şimdi bunları şöyle çapalıyoruz. Hatta 2x çapalayabiliriz şu şekilde arkadaşlar. Çapamız kırılacak birazdan da bunlara ekim yapacağız çünkü. Ve çapamız kırıldı. Hem gideyim tohumları alayım geleyim. Hem de yedek çapamızı, hatta ekstra bir çapa daha alayım geleyim. Bir de arkadaşlar buraya kadar gelmişken şu makasımı alayım. Şuradan biraz meşe yaprağı, huş yaprağı falan. Aa, ladin yaprağı da toplayabiliriz lan. Tamam, ladin yaprağı toplayayım. Çünkü şöyle karışık da olabilir. Zaten yeterince ladin fidanımız olduğu için ihtiyaç duyacağımızı sanmıyorum. Hatta şuradan bir tık yukarı çıkıp şu yukarı... Aa, yapma bunu. Kırıldı. Biraz daha bir tane daha yapayım geleyim makas. Yeni bir makas yaptım. Hemen şurada güzelce bir toplayayım. Aslında en yukarıya çıkıp toplayarak aşağı inmek vardı da neyse artık. Şöyle merdiven şeklinde çıkabilirim aslında yukarı doğru toplayarak. Sonra buradan sonrası çıkamıyoruz. Neyse, sağlık olsun. Yine de iyi ilerledik. Hatta biraz da meşe de alacağım. Karışık yapacağım abi ya. Biraz da huş da alacağım. Makas kırıldı. Şu yere düşenleri de toplayayım gideyim. Tamam, bayağı bir yaprağımız oldu. Güzel. Yeterli olur inşallah. Olmasa yine kökü burada abi. Yeri toplarız. Sıkıntı yok. Öncelikle bunun kenarından başlayacağım ki. Dur abi sen ladinleri ver. Şöyle arkadaşlar, şu yol zaten böyle gidecek ya. Buradan da şöyle kenarına bir tur. Dur, kenarını değil, şuradan. Bir tur yukarıdan böyle yapacağım arkadaşlar. Şu şekilde. Orayı da zaten bir tur yukarıdan yapacaktık aslında. Zaten bir tur yukarı mı? O zaman iki tane yukarı yapacağız. Şöyle yapacağım buranın kenarını. Şu ortasını da bu şekilde geçireceğim. Ve şuradan da şöyle yapacağız. Ben şurayı da yine ayarlayayım da abi. Buranın toprağını koyduğumuzda da daha sonra uğraşmayız. Heh, gayet güzel oldu. Burada şöyle kenarına bir çekeyim arkadaşlar bir sıra. Buraya toprak bir şey ya da taş koyarsak ikinci sırayı çekeriz. Hiç problem değil yani. Aynı şekilde şuradan da yapayım. Şu sınıra kadar çekeyim de karpuz kabağı yapacağım yer daha belli olmadığı için şuraya kadar getireyim. Heh, şöyle güzel de simetrik de oldu. Tarla tarafımız güzel oluyor bak. Harbiden tatlı oluyor. Şimdi ne yapıyorduk? En son çapalıyorduk buraları. Şöyle çift çapa yapıyoruz. Abi getirdiğimiz çapa yetmediği gibi yedek çapa da yetmedi. Bu ne ya? Böyle şey mi olur ya? Şurada bir yarım blok koyayım böyle kolayca çıkmak için. Daha sonra buraya tam blok koyacağımız zaman bunları kırarız. Şöyle tarlalarımıza güzelce ve kolayca bir şekilde çıkabilelim. Ben bir tane daha çapa yapayım getireyim, çok sıkıntılı. Bir de şöyle bir durum var. Belki şu ortaya blok doldurmayacağız yani. Böyle kalacak. O yüzden şu koyduğumuz yarım bloklar güzel olur. Kullanışlı olur. Tamam, ikisini de çapaladık. Şimdi arkadaşlar şuraya buğday ekiyoruz. Şu yan tarafa da havuç ekiyoruz. Havucumuz çok fazla yok ama bundan sonra çok fazla olacak inşallah. Tamam, süper oldu. Sınırsız suyu kaldırmamıza gerek yok buradan. Tamam. Şuraya da patates gelecek. Şu karşıya da karpuz kabak yapacağız. Biraz fazla toplamışım yaprakları da olsun. Gidelim arkadaşlar, şu envanterimizi boşaltalım. Tamam, güzelce envanterimizi boşalttık. Şu haritayı bir güncelleyeceğim. Bakalım haritada nasıl görünecek arkadaşlar. Aa, direkt harita kendi kendine güncellemiş la. Biraz haritanın dışına çıktık. Abi çıkmamız gayet normal. Harita çok küçük çünkü büyük bir harita yaparsak her yer daha güzel görünür. Şu yapraklarla şurayı yapayım dur. Boşa gitmiş olmasın. Meşeleri ver. Buraya full meşe yaptığımız için konsept bozulmasın. Gerçi bozulsa da çok problem yok da bir stack varmış dur. Şöyle dedik, şuranın kenarını dedik arkadaşlar şu şekilde. Şöyle götürelim. Hatta şurayı da şöyle yapalım. Şu şekilde birleştirelim. Ve bir de bence şurayı iki seviye yapalım.
Hepsini birer seviye arttırırsak şu gayet güzel olmaz mı arkadaşlar? Evet. Tatlı oldu abi. Şu şekilde oldu. Harbi ya iki tane arttı yani. Demek ki tam 70 yani. Şu iki meşale de kırıp oraya da mı şeyleri koysam diye düşündüm. Geri vazgeçtim. Evimizin yolu güzel. Bak eve bir şeyler yapalım dedik. Başka şeylere zaman harcamaktan eve zaman bulamadık. Ama çok güzel gidiyor gerçekten. Şu çimenlenme olayı da çok güzel gidiyor. Bunları da at envanterinden. Birazcık tek bloğumuza kazmaya devam edelim. Bir adet zombi. Allah creeper. Tam şu elim yüzüm kaşındı. Creeper zaten hep öyle zamanlarda geliyor abi. Ya gözüm acıyınca geliyor. 3 tane mi lan onlar? Yok abi 2 tane. Tamam. De zaten abi hemen patlamıyor. Yani şuraya çit falan koymamıza da aciliyetinden gerek yok. Daha sonra güzel bir tasarlama yaparız buraya. Şu sandıkları buradan taşıyacağız. Tamam, sandıklar gidecek. Şu inekler de biraz daha ileri gidecek. İşte ev biraz yakın kalmış. Ya çok büyük bir lobi yapmamız gerekiyor. Yalnız evin o yolu çok güzel olmamış mı arkadaşlar ya? Bütün yolları o şekilde yapabiliriz. Şurayı falan da öyle yapabiliriz aslında. Bu neymiş abi? Buna döşeme kayrak taşı. Aslında var ya, kayrak taşının çok farklı versiyonları var. Hiçbirini kullanmıyoruz. Çok tatlı yapılar çıkabilir yani. Ben biraz kayrak taşına gıcık olduğum için kullanmıyorum herhalde de. Bir tane dandirik iskelet. Zırhımız olunca arkadaşlar görüyorsunuz değil mi? Biz normalde serilerin bu kadar erken hiçbir zaman zırh olmuyorduk. Mikrofonun kablosu sıkıştı. Aha bir tane sandık. Yine tomurcuklanan falan filan. Bunu da kır. Aa, envanter dolmuş. Şu envanterimizi güzelce bir boşaltalım. Güzelce boşalttım. Ben şu tarlalarımız yetişmesi açısından bir gideyim uyuyayım. Ya yatağa bu kadar uzağa gelip gidiyoruz. Farkındayım ama abi güzel oluyor yani. Yerimize alışmışız. RP oluyor. Tatlış oluyor. Arkadaşlar evimizin bulunduğu yerden de bir de balkonlu falan bir ev yaparsak çevreye de bayağı hakim olacak. Çok tatlı olacak yani. Birazcık daha kazmaya devam edelim şöyle. Yine bir iskelet. Bir adet zombi. Bir zombi daha. Zombiler elinde çapayla falan spawn oluyorlar. Ne alaka anlamadım. Bir adet sandık ve ametist demeti. Tomurcuklar ametist. Tomurcuklar ametistlere özel bir yer yapabiliriz arkadaşlar ileride. Ametist kullanmak istersek. Güzel olur aslında. Süsleme için bayağı tatlı işe yarıyor yani. Ve dürbün falan yapmak için de. Aha elmas geldi ve kazmamız kırıldı. Bir kazma yapıp envanterimi de boşaltayım. Şöyle yedekli bir şekilde yaptım. Demin kayraktan demir çıkmış lan şunlar. Bunları da pişirmeye atalım. Demir de biraz suyunu çeker gibi arkadaşlar. Biraz kazılara ağırlık mı versek, ne yapsak? Bir köylüler gelse rahat edeceğiz de. Bu arada ikinci defa elmas çıktı farkındaysanız. Koskoca underground biyomu geldi. Bir elmas çıkmıştı. Bu da ikinci elmas ve bu da kayrak elmas. Bu kayrak elması mıydı? Gerçi çok dikkat etmedim. Tamam, creeper'ları şöyle bir öttürdük. 2000. bloğa kadar şöyle bir kazmak istiyorum arkadaşlar. Bir adet sandık. Kahverengi mantar falan güzel abi. Karanlık yer yapıp kahverengi mantar çoğaltabiliriz. Yine creeper. Vallahi bir patlayacak bir nane yiyeceğiz gibi geliyor da niye bu riski alıyorum bilmiyorum. Risk. Risk budur kardeşim. Çit koymuyorum. Gerçi çitte o kadar büyük etkisi olmuyor. Bu kayrak elmas değil bu arada. Normal elmas ya. Kaç da elmas oldu? 3'ü buradan çıktı zaten. Elmas kazma yapabiliyoruz şu anda arkadaşlar. Toplamda 4 adet elmasımız oldu. 4'ü de kayrak elmas değil sanırım değil mi? Yine creeper. Tam demirleri alayım diye yanaş. Bu arada 9 tane demir çıkmış. Arkadaşlar yani şöyle söyleyeyim. Tek blok kazdığınız sürece Her türlü demir çıkıyor. Yani demir sıkıntısı çok çekmeyiz. Biz niye hep böyle demir sıkıntısı? Demek ki eski sürümdeki olan şeylerde demir sıkıntısı yaşamışız ki böyle bir sıkıntımız var ki yine öyle olacağını düşünüyoruz arkadaşlar. Böyle korkularımız bu yüzden var. Ve 2000. blok kardeşim. Şu envanterimizi bir tertemiz edelim. Bu arada arkadaşlar demirler pişmiş. Yeni demirler atıyorum pişirmeye. Bayağı da altın da artmış. Bu da onları pişirir. Şurada var bir 19 tane. Burada pişiyor bir 9 tane daha. 8 artı 9. 28 tane değil mi? 28 tane demirimiz var. 19 artı 9 mu dedim? Dur lan, yanlış hesaplamak istemiyorum. Burada kaç var? 19. Tamam. 9 da şurada var aynen. 28 tane kardeşim. 28 tane de demirimiz var. Güzel. Arkadaşlar şurası da iyi yeşerdi. Bunları da yakında oraya taşırız. Hatta şeyi bile beklememize gerek kalmayabilir çimenleri. Bunları direkt çevirip etrafına taşıyıp çimenlere çünkü ihtiyacım olabilir. Çok uzun süre öyle kalsınlar da istemiyorum. Havuçlar burada sanki daha hızlı yetişiyor lan. <laughs> Baksana abi. Çok güzel. 2000. bloğa kadar kazdık. Dostlarım teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Serimiz beğenilerinizle birlikte devam ediyor. Desteklerinizi bekliyorum. Diğer videoda görüşmek üzere diyorum. Kendinize iyi bakın ve hoşçakalın.